Önde kırmızı ışık yanıp sönmesi lazım. Tamam, alıyor şu an.
Şu an oluyor değil mi?
Hı hı.
Açı nasıl diye baktım.
Tamam, şu an alıyor. Helal. Oo, sol ayak bir de.
Aferin beyler.
Yako hadi Yako. Bravo. Bravo. Çok güzel oyun be. Yako. Bravo. Çok iyisin.
Ben mi? Ben gayet iyiyim. Aga. Defansları da yavaş. Çağrı kaç. Arkaya da kaçabilir. Ya da uzaktan şut da çekebilirsiniz.
Fatih'in arkasına gel. Gel. Bak bak. Hocam ya.
2-0 oldu ha.
Kaç?
2-0. Lavuk karşı seferlerine gidiyor galiba.
Haberin yok mu?
Ne? Yeni düzenleme mi bu?
En arka, en arka.
Gol. Ay.
Ulan be.
İyisin takım.
Bravo. Bravo Sercan.
Gol.
Of be abim benim be.
Güzel şut. <coughs>
Bak arkaya doğru bir yürü gel bir şey şöyle. Arkaya doğru Güzel aldı hocam. Bravo.
Şut çekin bu oğlum.
Ceva gene şişti, kilo aldı. Bir şeyler oldu maçın içinde gene.
Bu birader bu. Çok çok basit.
Temiz.
Çok basit. 3-1 oldu abi.
Ama iyi oldu.
Akıllarına girelim böyle.
Aynen böyle.
Böyle akıllarına girelim.
Bravo. Apa abi de, Apa abi de. Of.
Helal olsun Fatih.
Ulan helal lan sana Fatihan.
Adam bak harbi oynuyor.
Fatihan helal lan sana. Ulan. Kim gibiydi müdahale? Pique ile Pepe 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 gibi müdahale yani.
Dayıma bak, dayıma bak nasıl tekme sallıyor. Topaydı mesela. Dayıma bak. <laughs>
Kaçıyor.
Vur.
Vur lan.
Golüm var, golüm var. Geç kaldın.
Ulan be.
Lan neler yapıyor ya.
Vur.
Çağrı.
Helal lan.
İyisin iyi. Sen ne için var için mi çekiyorsun abi?
Ha, yok, ilk yarı 7 dakika çekiyorum da ikinci yarıda çektim.
Yapamadım.
Anladım. Çok kötü oldu bu.
3-3 aga.
3-3 mü?
3-3 oldu.
Ha siktir.
Bunlar sallar ya.
İyi yok oldu ha.
Güzel. Sikeyim.
Sen de Seco. Bravo.
Oho. Vur. Gol. Abi ben mi bitireceğim o topu? Hadi. Nasıl duraklatıyorduk bunu?
Oynamasın değil mi?
Yok yok, Apo abi kalsın. Apo abi kalsın, yok toplayamazlar yoksa.
Apo abi iyi, aynen iyi.
Apo abi çıkarsa toplayamazlar.
Cevat abi çok kaçıyor ileri.
Cevat.
Cevat
Cevat Cevat.
Cevat kim?
diyorum amına koyayım. Cevdet abi.
Efendim abi. <laughs>
Yok ha. Çarşıda var Cevat orada. Cevat abi çok kaçıyor ileri. Unutur o geri.
Abi taktik belli be ya. Ya şut çekin ya da sen arkalarına kaç.
Şimdi şeyin kafaya vursana. Arkadan Cevo'nun kafayı patlatsana. <laughs>
Dur gidelim. Gel gidelim de oraya.
Cevo'nun.
Şey abi 1999 futbol maçı röportaj. Fatih Bey maç için görüşlerinizi alalım.
Yeneceğiz.
Bence de yeneceğiniz.
Yeneceğiz. Başka bir çare yok.
Bekliyoruz. Sercan Bey sizin de görüşlerinizi alalım.
İnşallah yeneceğiz bu maçı.
99. <laughs> Kaleci iyisin. Devam. Maç başladı ama dönüyorum maça. <laughs> Sen açma germe yap.
Tamam açma gel.
Al abi. Git git şut çek, git şut çek.
İyiydi iyi.
Bunlar %100 bizi dinliyorlar abi.
Ama Cevo koş koş.
Arkaya geçin. Tamam.
İleride kal ileride.
Git git git.
Oho bunlardan. Bunlar böyle takımımız böyle takımız diyorlar be ya.
Ters var.
Yakup sen bu adama atsın, sen sağa kay.
Kaçtı kaçtı.
Hadi be oğlum.
Ya Cevo al at ayağını al onu amına koyayım ya.
Amına koyayım valla. Dön dön.
Dön dön dön.
Kaçtı kaçtı. Fatih abi arkanda.
Eyvah amına koyayım be.
Hadi amına koyayım. Önündeki top almıyor.
Cevo şişmiş oğlum şişmiş. Cevo hava soğutmalı iki zamanlı motor gibi olmuş.
Al şunu. <laughs> Çık.
Hadi bakalım Cevo şimdi birdenbire vurup atacak gibi hissediyorum ya.
Hoca kart.
Sen de lan boşsun boş.
Git vur vur. Kaçtı abi. Git yardıma, git yardıma, git yardıma.
Çizgi var çizgi var.
Bitir. Bu be, bu be. Bu kadar abi ya.
İşte Cevo bu. İşte Cevo bu.
Hadi.
İşte sen busun Cevo.
Şş, açılma. Fatih abi sen gel biraz. Kay buraya biraz. Bir tık buraya kay. Sen adamı. Git.
Sağa geldim, arkandayım.
Bizim. Çıktı abi. Çıktı çıktı abi.
Abi taç taç. Abi taç da ama şeyden çıktı.
Hoca biraz maçın içine girse iyi olacak.
Versin düdüğü yöneteyim abi. Taç da abi.
Çarptı çarptı oraya çarptı ama.
Yok diğer abiden çarptı ama.
Oyna dön oyna güzelsin hadi.
Oo.
Bizim çebinin açılmazı nasıldı?
Abi.
Bizim çebinin açılmazı nasıldı?
Ya bundan iyi oyna. Bu Çağrı bitir. Bu be.
Güzel.
Şş, Fatih abi.
Nasıl bayıldı.
Kaçırma abi. Bir tık geride oyna. <laughs> Hala gülüyor ha. <laughs>
Benim gidiş yazıldı Fatih yanında gidiş.
Ay.
Ama bizim kalecinin
Güzel şut. Güzel şut ama.
uçuş nasıldı uçuş için?
Böyle süzüldü. Tebrikler. Adam oynuyor. Gir abi.
Oh!
Oo, güzel gol.
Daha kameraya gel kameraya.
Gel gel burada sevin gel abi. Anne falan yap gel. Gel sevin abi.
Sen kameraya.
Hadi be.
<laughs>
Tüh, az farkla dışarıda. Fatih abi gel gel. İzleyelim mi abi? İzle abi, vara git hocam.
Hadi yapacaklar abi hadi.